Baba,
Ne?
Gani dedi ki
Ne buyurdu beyefendi?
ya sınav çok zormuş bu sene. Bir kursa gitmeden kafam almıyor dedi.
Gitsin, bize ne?
Onu burada bir kursa yazdırsak diyorum.
Niye? Kayseri'de kurs yok muymuş?
Ya evleri kalabalık baba. Ablaları, yeğenleri.
He, Tufeyli'nin niyeti bize yerleşmek.
Yok baba yok. Yaza kadar. Sadece kurs için baba. Hem ne olacak ki koskocaman ev.
Bana bak Ali Kemal Efendi. Benim alnımda enayi yazmıyor. Ramazan geldi erzak. Bayram geldi harçlık. Yaz geldi tatil, kış geldi kömür. Karının bütün sülalesine ben bakıyorum. Gani Efendi okumak istiyorsa anası okutsun. Benden buraya kadar.
Nasıl, bu daha iyi değil mi?
Dön bakayım şöyle. Ay çok yakıştı Gani. Dar değil değil mi?
Yo, iyi.
Ay yakışıklı kardeşim benim. Artık kursa giderken giyersin havalı havalı.
Ali Kemal abi şu parayı versin de.
Eşek gibi verecek. Hele bir vermesin. Nadide Hanım'ın yedi göbek sülalesine para var da benim kardeşime mi yok?
Bu ayakkabılar olmadı ya. Bir de ayakkabı mı alsak?
Alırız güzelim. Burhan Evliyaoğlu'nun parasını acıyacak değiliz herhalde. Burhan Bey oğlan doğuracak gelininin bir kredi kartını ödemiş çok mu?
Çok mu yani?
<laughs>